Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kondansatörler ve sığaç. Kondansatörler yük depolamaya yarayan sistemlere sığaç ya da kondansatörler denir. Bu yük depolama işlemini iki tane levhaları var. Genelde paralel levhalı kondansatörlerle ilgileneceğiz. Levhaların üzerinde biriktiriyorlar, depoluyorlar. Sonra istediğimiz zaman başka bir yere bağlayıp kullanabiliyoruz. Şekillerine göre silindirik, küresel veya başka şekilde düzgün levhalı kondansatörlerde kullanılabiliyor. Kullanım alanları acil yüke ya da anlık yüke ihtiyacı olan elektrikli aletler. Mesela fotoğraf makinelerinin flaşlarında kullanılıyor. Adaptörlerde kullanılıyor. Bir de radyo devrelerinde frekans ayarlamasında kullanılıyor. Bunu daha sonra alternatif akım konusunda göreceğiz. Bizim şu an ilgileneceklerimiz genelde paralel levhalardan oluşan kondansatörler. Paralel levhaları görmüştük geçen konumuzda. Paralel levhalardan oluşan kondansatörler bir üretece bağlandığında levhaların birisi artı birisi eksi yükleniyor. Böylece artıdan eksiye doğru bir elektrik alan oluşuyor. Levhalarda biriken yükler miktar olarak birbirine eşit ve işaret olarak da zıttır. Eşit büyüklükte ve zıt yüklü iki levhamız olacak. Kondansatörün depoladığı yükü sorarsa ya da kullanacak olursa bunları ne topluyoruz ne çıkarıyoruz. Levhalardan birisinin yükü kondansatörün yükü olarak düşüneceğiz. Kondansatörlerde depolanan yükün potansiyel farkına, levhalar arasındaki potansiyel farkına oranı sabit bir sayı verir. Bu sabite iletkenimizin sığası denir. Sığ, yük depolama kapasitesi demektir ve levhaların üzerinde biriken yükü ne kadar depolanabileceğini bize gösterir. Sığ, kondansatörlerin en önemli özelliğidir. Kondansatörlerin sığası yani yük depolama kapasitesi neye bağlıdır? Onu inceleyelim. Birincisi, bunu bir bardağın su veya bir sıvı alma kapasitesi olarak düşünebiliriz. Bir bardağın kapasitesi diyelim yarım litre olsun. Bu ne kadar büyük bir muslukla ya da ne kadar hızlı akan bir muslukla doldurduğumuzla değişir mi? Değişmez. Yani gerilim bunu dolduran şey gibi düşünelim. Sığayı değiştirmez. Veya hangi sıvıyı koyduğunuzla değişir mi? Değişmez. Ne kadar sıvı koyduğunuzla kapasite değişir mi? Değişmez. Yani sığaç yüküne ya da potansiyeline bağlı olmayan bir şeydir. Neye bağlıdır? Bardağın örneğin şekline bağlıdır. Şekline, yapıldığı maddenin cinsine bağlı olarak değişir ve formülümüz, sığ formülümüz epsilon, levhalar arasındaki ortamın bir özelliği olan dielektrik katsayısı çarpı A levhaların yüzey alanı, D de levhalar arasındaki uzaklık. O zaman levhaların yüzey alanıyla doğru orantılı olmuş oluyor. Aradaki uzaklıkla da ters orantılı olmuş oluyor bir kondansatörün sığası.
Dielektrik sabitinden biraz bahsedelim. Hava ile boşluğun dielektrik katsayıları aynı kabul ediliyor. Farklı bir madde konulursa, levhalar arasında örneğin plastik konulabilir, cam konulabilir. Böyle sorularda tabi yalıtkan olmak şartıyla dielektrik katsayısının arttığını söyleyebiliriz. Şurada zaten tabloda incelerseniz göreceksiniz. Boşluk veya hava birbirine yakın kabul ediliyor. Diğer yalıtkan ortamlarınki havaya göre büyüktür. O zaman bir geri gelirsek dielektrik sabiti büyüyeceği için kondansatörün sığası da büyümüş olur diyebiliriz. Kürelerin sığası nadir de olsa sorulabiliyor. Kürelerde yük nerede toplanıyordu? İletken kürelerde tabii dış yüzeyde. Nasıl toplanıyordu? Yarıçapıyla doğru orantılı. Örneğin dokundurulan kürelerin yarıçaplarıyla doğru orantılı yük paylaştıklarını biliyoruz. O yüzden kürelerin sığası yani yük depolama kapasiteleri yarıçaplarıyla doğru orantılıdır. K elektrikte görmüştük. Coulomb sabiti sabit bir sayımız. Yarıçapla sığ doğru orantılıdır diyebiliriz. Bir sığacın sığasını azaltmak için neler yapılabilir? Sığacın formülünü yazalım. Epsilon A bölü D. Sığayı azaltmak istiyoruz. O zaman levhalar arasındaki uzaklığı artırmak olur. Ters orantılı olarak sığamız azalır. Dielektrik katsayısını büyütmek olmaz. Dielektrik katsayısı büyürse sığ doğru orantılı olarak büyür. Levhaların yüzey alanını azaltırsak olabilir. Doğru orantılı olarak sığ da azalır. Yani 1 ve 3 beraber doğru olabilir. Aynı formülle kondansatörlerin sığalarının sıralaması sorusu. Sığ formülleri tekrar hatırlayalım. Birincisi için mesela epsilon çarpı levhaların yüzey alanı bölü D. İkincisi için 2 epsilon çarpı levhaların yüzey alanı bölü D. Üçüncüsü için yine 2 epsilon çarpı levhaların yüzey alanı bölü uzaklık 2D. İkileri sadeleştirdiğimizde Y ile Z'nin sığaları eşit olur. X'in sığası bunlardan küçük olmuş olur. Böylece cevabımız B seçeneği doğru olur. Hava ortamı bulunan dediği için dielektrik sabiti havada bir kabul edilebiliyor demiştik. Yani yazmasanız da olur. Birinci kondansatörümüzün sığası 3A bölü D. Buna X'in sığasına C demiş. Diğerinin sığasını bulurken 2A bölü 2D dememiz gerekiyor. Şimdi yukarıdakine C dersek aşağıdaki kaç C olur? 1 bölü 3C olur. Yani Y'nin sığası 1 bölü 3 C olur.
Sığanın birimi farad'tır. C ile gösterdiğimiz sığanın birimi farad'tır. Farad büyük bir birim olduğu için genelde sorularda bunun daha küçük versiyonları yani mikro ya da nanofarad kullanılıyor. Mikrofarad daha önce de görmüştük. Mikro bir şeyin milyonda bir demekti. 10 üzeri eksi 6 ile çarp anlamına geliyor. Nanofarad 10 üzeri eksi 9 ile. Pikofarad ise 10 üzeri eksi 12 ile çarpmamız gerektiğini söylüyor. Plakalar arasındaki uzaklık D olan bir kondansatörümüz varmış ve sığası 50 mikrofaradmış. Başka bir kondansatör yapacağız. Yüzey alanı A, aradaki uzaklık 5D. Bunun sığası kaç mikrofarattır? İkisi de mikrofarad olduğu için herhangi bir 10 üzeri eksi 6 ile çarpma işlemine gerek yok. Sığaç aralarında hava bulunduğu için yine epsilon yazılmasa da olur. Birincisi için 50 eşittir diyoruz. Yüzey alanı 2A bölü aradaki uzaklık D. Diğerinin sığacı onu soruyor. Yüzey alanı A bölü aradaki uzaklık 5D. Şimdi alttaki sığ üsttekinin ne kadarı? Onda biri. Yani üstteki 50 ise alttaki bunun onda biri yani 5 mikrofarattır. Kondansatörün yükünün depoladığı yükün potansiyel farkının oranı sabittir demiştik ve sığayı verir demiştik. O zaman kondansatörün yüküyle potansiyel farkı doğru orantılı olarak grafikte çizilebilir. Bu grafiğin eğimi Q bölü V. Yükünün potansiyelinin oranı sabittir ve sığayı verir. Buradan bir içler dışlar çarpımı yaparsak Q yükümüz C çarpı V elde edilir. Bu en çok kullanacağımız bilgimiz. Bir ikinci bilgimiz de şu, aynı grafiğin altında kalan alan ise depolanan elektrik enerjisini verir. Q çarpı V bölü 2 üçgenin alanı. Olabilir. Q çarpı V bölü 2 depolanan elektrik enerjisi. Veya Q yerine C çarpı V yazarsak 1V de burada var. 1 bölü 2 CV kare de olabilir. Veya V'yi buradan yalnız bırakalım. Q bölü C. Buradaki V yerine Q bölü C yazarsak Q kare bölü 2C. Bu da yine bir enerji formülü olabilir. Hangisi verilirse ona uygun şekilde elektrik enerjisi buluyoruz. Yük potansiyel grafiği bu sefer ters verelim. Yükü buraya yazmış. Verilen kondansatörlerden X'in sığası 20 olduğuna göre Y'nin kaçtır diye soruyor. Şimdi önce genel formülümüzü yazalım. Q eşittir C ve formülümüz. X'in geçtiği güzel bir yer buluyoruz. Yükü Q kadar iken sığasını vermiş zaten 20 çarpı potansiyeli de 4V'ymiş. Bu X için.
Y için yükü örneğin şuradan bakalım, daha güzel görebiliriz. 3Q iken yükü 3Q, sığasını soruyor. Çarpı potansiyeli de grafikten incelersek V. Bunları alt alta yazıyoruz. Birbirine oranlıyoruz. Q'lar, V'ler sadeleşecek. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda Y'nin sığası 80 çarpı 3 yani 240 olur. Pekala, yine bir enerji sorusu. Enerjiyi çeşitli formüllerle bulabiliyorduk. Verilenleri incelersek sığ ve yük verilmiş. O zaman enerji formülü olarak Q kare bölü 2C kullanılırsa daha avantajlı olur bu soru için. Birincisi için mesela Q'nun karesi bölü 2, formül 2, 2 bu, C. Diğeri için 2Q'nun karesi yani 4Q kare bölü 2, formül 2, 2, C bölü 2. Bunları oranladığımızda cevabımız 1 bölü 8 oluyormuş. Kondansatörlerin bağlamaları, seri ve paralel bağlama. Şimdi bunu tabii ki elektrik konusunda biraz benzetmemiz gerekiyor. Elektrik konusundaki akımı bu konudaki yüke benzeteceğiz. Yani akım çıkıyor, dirençlerden geçiyor, lambaları yakıyor diyorduk. Burada da pilden sanki yükler çıkıyor, aslında çıkıyor doğru, ve levhalarda birikiyor. Levhalardan geçiyor olarak akıma benzeteceğiz. Seri bağlı kondansatörlerde aynı dirençlerde olduğu gibi eğer yükü akıma benzetirsek başka bir yol olmadığı için iki kondansatörden de aynı yük geçer. Geçer demiyoruz da kelime değiştiriyoruz. Depolanır. Yani sığaları ne olursa olsun kondansatörlerimizin yükleri birbirine eşittir seri bağlılarken. Toplam yük diye sorulursa zaten yük aynı olduğu için aynı yük dolaşıyor gibi düşüneceğiz ve birisine eşittir. Toplam yük sığaların toplam yükü değil, bir tanesinin yüküne eşittir seri bağlısı. Potansiyelleri ya da gerilimleri bulurken yine geri gelelim. Üreteç gerilimin kaynağıdır. Bunun bir kısmını X, bir kısmını Y'ye paylaştırıyoruz. Yani gerilimlerinin toplamı üreticinin gerilimini verir. Ya da gerilimleri üreteç tarafından sağlanır da diyebiliriz. Eşdeğer direnç buluyorduk elektrikte. Burada da eşdeğer sığ buluyoruz. Eşdeğer sığ ile direnç birbirinin tam tersidir. Seri bağlıysa eşdeğer dirençlerini 1 bölü eşdeğer direnç eşittir 1 bölü Cx artı 1 bölü Cy artı kaç tane varsa yazabiliriz. Veya bunun düzenlenmiş hali çarpımları bölü toplamları da iki taneyse tabii ki yazabiliriz. Bunu yazıp ne yapıyoruz? Eşdeğer sığ demek devrenin sığası demektir. Devrenin yükünü bulmakta kullanıyoruz.
Paralel bağlı. Paralel bağlı her şeyin direnç olur, lamba olur, kondansatör olur. Hangi özellikleri eşittir? Potansiyel farkları yani gerilimleri eşittir. O zaman sığaları ne olursa olsun gerilim potansiyelleri eşittir paralel bağlıysa. Yükü yine akıma benzetirsek buradan bir toplam yük çıkıyor gibi düşünelim. Bu noktada iki pola ayrımları görüyoruz. Yani yükü bu sefer kondansatörlerimize paylaştırıyoruz. Neye göre paylaştırıyoruz? Gene klasik denklemimize göre. Paralel bağlı olduğu için gerilimleri aynıdır. Sığası büyük olanın yükü büyük olur. Yani doğru orantılı şekilde toplam yükümüzü paylaştırıyoruz sığaçlarımızda. Toplam yükü işte sığaçların yüklerini toplayarak buluyoruz. Az önce şekil olarak gösterdik. Eşdeğer sığayı bulurken de paralel bağlılarsa sığalarını topluyoruz. Cx artı Cy. Toparlarsak seri bağlıların yükleri aynıdır ve toplamıyoruz. Zaten aynıdır. Paralel bağlıların potansiyelleri aynıdır. Toplamıyoruz. Zaten aynıdır. Çeşitli devrelerimizde seri paralel bağlı olup olmadığı tam anlaşılamayabiliyor. O yüzden noktalama yöntemi dediğimiz yöntemi kullanacağız. Bundan sonra sorularımızda göreceğiz. Kısa devre olayında noktalama yaptığımızda iki ucu aynı nokta olan, aynı harf olan diyelim. Kondansatörümüz yüklenemez ya da yüklüyse de boşalır. Yani yük depolamaz diyebiliriz. Örneğin bu sorumuzda kimin seri, kimin paralel olduğu tam olarak anlaşılmıyorsa, anlaşılıyorsa zaten sorun yok, anlaşılmıyorsa bir harflendirme işlemi yapalım. K'dan geliyoruz. Kavşak noktası dediğimiz noktalara harfler vereceğiz. Verirken de yolun devamında karşımıza herhangi bir şey çıkıyorsa harfi değiştiriyoruz, çıkmıyorsa aynı harfi yazmaya devam ediyoruz. Örneğin K'yı ve L'yi şu kavşak noktalarını yazdıktan sonra K'yı da devam ettiremem, L'yi de devam ettiremem. Boş miktar kalmadı. O zaman mecburen harfi değiştiriyoruz. Diyelim buraya M dediniz. Aşağıya da gelirken yol boş, M dediniz. Sonra yine harfi değiştirmek zorundayım. Diyelim buraya M dediniz. Direnç yok, lamba yok, kondansatör yok. Aynı harfi yazmaya devam ettiniz. Aynı şekilde yukarıdaki noktaya da N yazabiliriz. Soruda size KL arası diye sorduğu için K'yı başa, L'yi sona yazmak zorundayız. Diğer verdiğimiz harfleri de aralara yerleştiririz. Şimdi bir ucu K olan, bir ucu N olan kim var? Bakıyoruz. 4C sığamız var. Başka? Yok. K ile M arasında 4C. M ile N arasında olan, bakın M ile N arası, M ile N arası. O zaman bu ikisi M ile N arasında iki harfler ortak, yani iki uçları ortak olanlara paralel diyeceğiz. 3C, 3C paralel olunca ne yapıyorduk? Topluyorduk. Topladık. 6. Aynı şekilde L ile N, L ile N. 6C'ler de birbirine iki uçları ortak olduğu için paraleldir. 6C ile 6C'yi de topluyoruz aynı şekilde. Buna da 12C yazdık. Böylece elimizde 3 tane seri kondansatör oluşmuş oldu. Bunların eşdeğerine İkişer ikişer de bakabiliriz. Mesela 6 ile 12 birbirine seri. Bunların çarpımları 6 çarpı 12, toplamları 6 artı 12 yani 18. Sadeleştirdiğimizde 4 geldi. 4 ile de 4 birbirine seri. 4 ile de 4 çarpımları bölü toplamları dediğimizde 2 cevabına ulaşmamızı sağlar. Pekala, bir başka sorumuz yine bir eşdeğer sığ sorusu. Öncelikle harflerimizi yazalım. K'dan geldik. Aşağısı yine K. L'den geldik. Yukarısı yine L. Bakın ortası boş. O zaman L'yi buraya yazabiliriz. L. Şu kenardaki harfe de isterseniz başka bir harf verin. M. Sonra yazıyoruz K, L, M. Mi? Yoksa K, M, L mi? Evet, tabii ki K, M, L. Çünkü K, L arası diye sorduğu için K'yı başa, L'yi sona yazmak zorundayız demiştik. Peki bir ucu K, bir ucu M olan kimler var diye bakıyoruz. Bir ucu K, bir ucu M olan herhangi bir kimse yok. Bir ucu L, bir ucu M olan kim var diye bakalım. Bir ucu L, bir ucu M. 2C var, 4C var. Bunlar o zaman paralel demiştik ve topluyoruz 6C. Sonra kalanlara bakalım. K ile L arasında, K ile L arasında, yine K ile L arasında. O zaman bunların üçü de birbirine paraleldir. İki uçları ortak olduğu için. Hepsini topluyoruz o zaman. K ile L arasına 9 yazıyoruz. Şimdi burada oluşan durumu özellikle görmenizi istiyorum. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir tel yok, kondansatör yok, bir bağlantı yok. O zaman burada 6 dediğimiz kondansatörün bir bağlantısı olmadığına göre bu kondansatör yüklenemez. Yüklenemediği için eşdeğer sığ sadece 9 olmuş olur. Yani harflendirme yaptığımızda bir bölüm boş kalıyorsa orayı telle falan doldurmuyoruz, boş bırakıyoruz. Böylece LM'de olan kondansatörümüze yük gelemeyecek, bir yere bağlantısı yok, yüklenemeyeceğini yani kullanılmadığını buradan anlamış oluyoruz. Evet, diğer bir sorumuz yüklerle ilgili. Şimdi yükü şöyle anlatmıştık hatırlarsanız, akıma benzeterek anlatıyoruz. Buradan bir toplam yük geliyorsa demiştik. İki kola ayrılır. Neye göre ayrılır? İki kol birbirine paralelse hangi özellikleri eşittir? Potansiyelleri. Sığayla doğru orantılı olarak yük birikecek. O zaman aşağıda 4C var. Yukarıda 6C ile 3C seri olduğu için çarpımları bölü toplamları. Yani 2C var. C diyelim. Şimdi yukarıda 2C, aşağıda 4C var. Bakıyoruz X sığacının yükü Q kadarmış. Şimdi bu Q yükü zaten X'ten de Y'den de aynı şekilde geçer. Serilerin yükleri aynıydı ve toplanmıyordu. O zaman yorumumuz şu. Sığası 2C olan bölümden Q yük geçiyorsa 4C Yani iki katı sığaya sahip olan yerden iki katı yük geçer. Yani Z'nin yükü 2Q'ymuş diyebiliriz. Seri olanların yükleri zaten aynıdır. Toplama çıkarma yapılmaz. Paralellerinki potansiyelleri eşit olduğu için sığayla doğru orantılı paylaştırılır. Hangileri doğrudur sorumuz. Öncelikle yalnızca X sığacının levhaları arası uzaklık artırılıyormuş. Sığacın levhaları arasındaki uzaklık nerede geçiyor? Sığaçta geçiyor. Aradaki uzaklık artırılırsa X'in sığası azalır. Şimdi o zaman pilimizin potansiyeli diyelim V kadar olsun. Paralel bağlı her şeyin hangi özellikleri eşitti? Potansiyelleri. O zaman pile paralel bağlı olduğunu görüyoruz. Y'nin potansiyeli V'dir. Yukarıda X ve yanındaki sığaç birbirine seridir. Sonra Y'ye paraleldir. Demek ki yukarıdaki iki kondansatörün toplam potansiyeli de yine V'dir diyebiliriz. Şimdi yine Q eşittir C çarpı V klasik formülümüzü yazalım. Örneğin yük için konuşalım. Gelen toplam yükümüz burada iki kola ayrılıyor. Y'nin yükü ve X'in yükü olmak üzere. Q toplam Qx artı Qy. Şimdi Y'nin sığasında bir değişiklik yapmadık. Ama potansiyeli de değişmedi. O zaman Y'nin yükünde bir değişiklik olmadı. Yani 3'ü bulmuş olduk. İkincisi, X'in bulunduğu bölümde sığ azaldığı için, potansiyel değişmediği için X'in bulunduğu bölümde yükümüz azalır. Yani X'in yükü azalır. Böylece toplam yükümüz azalmış olur. Devrenin toplam yükü azalır. Şimdi gelelim en önemli yerimize. X'in yükü azaldı. X için yazıyoruz. X eşittir Q eşittir C V. X'in yükü azaldı ama potansiyelini bulmak için sığaya da bakmamız lazım. Sığası da azaldı. Hem yükü hem sığası azaldığı için buradan X'in potansiyelini anlayamadık. Hemen yanındakinin Q eşittir CV formülünü burada uygulayalım. Sığasına karışmadık. Ama X'ten gelen yük buradan da geçeceği için yükü azaldı. Demek ki yanındaki kondansatörün potansiyeli azalmış. Peki toplamları değişecek mi? Hayır, çünkü V'ye eşitti. O zaman yanındaki kondansatörün potansiyeli azalınca X'in potansiyeli bundan dolayı artmış olur. X'i yazınca tam olarak anlayamıyoruz. Çünkü hem yükü azalıyor hem sığası azalıyor. Yükü azalıp sığası azalınca V'yi anlayamadık ama hemen yanındakine bakarak sığası değişmedi. Yükü azaldığı için potansiyeli azalır. Bununki azalırsa yanındaki artmalı ki ne olsun? Toplamları yine pile eşit olsun. Yani değişmesin.